Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Ağrı Doğu Beyazıt'tan seslenmekteyiz. Öz Tercih Özel Gelişim Kursu'nun konuğu olduk ve yanımızda kurucu müdür İlhami Göçmen bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. İlhami Bey merhabalar.
Merhabalar, Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız inşallah?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. İlhami Bey, kurumunuzda verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başındaki izleyicilerimize ben sizi tanıtmakla başlamak istiyorum. İlhami Göçmen kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Ta İstanbul'da buraya kadar gelmeniz için bizi gururlandırdı, şereflendirdi adeta.
Sizden de İlhami Bey çok sağ olun.
Bizim eğitim sürecimiz iki yıl oldu Doğubayazıt'ta özellikle.
Hı hı.
Daha önceki farklı kurumlarda çalıştım.
Evet.
E, toplam öğretmenlik hayatım sekiz yıllık oldu.
Evet.
Ama bu sektör özellikle Doğubayazıt'ta iki, ikinci yılımıza giriyoruz.
Hı hı. Şimdi efendim, kurumda verilen eğitimler, burada verilen hizmetler nelerdir? Biraz kurum hakkında bilgi verir misiniz bizlere?
Evet. Biz öz tercih özel öğretim kursu olarak, yani daha önce dershaneydi, dershane daha sonra özel öğretim kurslarına dönüştü. Bu şekilde kişisel gelişim kurslarına dönüştü.
Hı hı. Evet.
Ama faaliyet hepsi aynı devam ediyor. Ee, bizim şu anki verdiğimiz hizmet e, Y G S, L Y S, şu anki sisteme T Y T Y K S sistemi devam ediyor.
Evet.
Aldığımız öğrenci grupları ara sınıflar, ara sınıflar dediğimiz dokuz, on, on birinci sınıflar, mezun gruplar ve on ikinci sınıflar.
Hı hı. Evet.
Yani biz şu anda toplamda beş farklı gruplara ders veriyoruz.
Evet.
Bu verdiğimiz eğitim süreci tamamen sınava hazırlık, Ö S S yönelik çocukların daha düzenli bir e, düzenli bir sınav hazırlanıp iyi üniversiteye yerleşmektir.
Evet. Ee, kaç öğrenciniz bulunmakta kurumda hocam?
Şu anda toplam yaklaşık üç yüz üç yüz elli tane öğrencimiz bulunuyor.
üç yüz üç yüz elli tane öğrenciniz bulunuyor.
Hı hı, yaklaşık.
Ee, peki eğitim kadronuz kaç kişiyle eğitim kadrosuyla hizmet veriyorsunuz?
Bizim şu anda toplamda yaklaşık on on beş tane öğretmenimiz var.
Hı hı.
Öğretmenimiz tamamen buranın kendi kurum öğretmenleri, kadro öğretmenleri.
Evet.
Deneyim süreçleri ise bu arkadaşlar en az üç yıl, en az üç yıl bitirmiş arkadaşlar deneyim aslında.
Evet. Hı hı.
Bunlar alırken, bu arkadaşlar alırken belli mülakattan sonra alınıyor.
Evet.
Bu mülakatlar geçtikten sonra, sonra deneme aşaması oluyor.
Evet.
Bir haftalık süreç oluyor. O bir haftalık süreçten sonra öğrenci, öğrenci talebi doğrultusunda, velinin talebi doğrultusunda bu öğretmenlerimizi işe başlıyorlar.
Hı hı. Göreve başlıyorlar. Hepsi de branşında uzman kişiler diyebiliriz.
Evet. Zaten kendi branşından öğretmen alıyoruz.
Evet.
Hani başka bir branştan getirip o derse koymuyoruz.
Evet, yani hepsi kendi branşında uzman olan öğretmenlerle burada eğitim veriyorsunuz diyebiliriz.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi efendim bu eğitimi, yani bu hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir?
Hı.
Nelere göz önünde bulunduruyorsunuz?
Birincisi disiplin. Yani Ortamı, disiplini.
Evet.
İkincisi ailelere verdiğimiz güven.
Hı hı.
Hani çocukların eğitim öğretim diyoruz ya. Hani önce eğitim sonra öğretim.
Evet. Evet.
Ee, daha sonra bu çocukların bize talep ettiği eğitim, hani ne bir bize beklentileri nelerdir? Ailenin beklentileri nelerdir? Biz bunlara daha çok dikkat ediyoruz. İkincisi bu öğrenci bize gelirken kaç nette gelmiş? Sınav sürecinden hani dediğimiz seri denemeler sürecinde kaç nette bu öğrencileri e, belli bir seviye çıkartmışız.
Evet. Evet. Yani başarı oranlarını burada.
Onlara dikkat ediyoruz. Başarı ona zaten haftalık, aylık denemeleri oluyor.
Evet.
Bu deneme başarı tablosuna göre öğrenci kaç nette bize geldi, kaç nette yükseltmişiz.
Evet.
Bunları tamamen dikkat ediyoruz.
Bunların takibini yapıyorsunuz.
Ha bizim en büyük sıkıntımız Doğubayazıt'ın hakikaten hani öğretmen kadrosu sabit kalmaması.
Evet.
Ee, işte mesela öğretmen geliyor, bir iki, iki üç yıl kalıp tekrar kendi memleketine gidiyor.
Hı hı.
Ha bu da eğitim sisteminde kaynaklanan bir durumdur.
Evet.
Çocuklar bize gelirken hakikaten temel almadan bize geliyorlar.
Evet.
E bunlar bir yılda oluşturmak bayağı da bize emek sarf ediyor.
Hı hı.
Hani başarı, başa inanıp çok çalışanın diyoruz ya.
Evet.
Ee, hani bu söze dayanarak da hakikaten çok emek işidir.
Evet. Sınıflarda genel eğitimin dışında burada birebir eğitimler de veriyorsunuz.
Onu şöyle yapıyoruz. Birebir eğitim verimiz oluyor. Ama ne oluyor? Öğrenci eksiklerini gelip rehberlik servisimiz var.
Hı hı.
Rehberlik servisi eksiklerini yazar, hocamıza söyler.
Evet.
Hoca da uygun bulduğu saatleri o branştaki hocamıza söyler.
Hı hı.
O hocamız da öğrenci belli bir saat ayarlayıp hoca birebir onu anlatabiliyor. Öyle bir imkanımız var.
Birebir yine o şekilde yine ders veriyor.
Evet. Aynen öyle. Zaten gece etütümüz de var. Hani saat dokuza kadar burada etütümüz gözetim, öğretmen gözetiminden bu etütlerimiz devam ediyor.
Evet. İlhami Hocam, şimdi eğitim sektöründe yalnız değilsiniz.
Buyurun hocam. Evet.
Bu eğitimi, bu hizmeti veren başka kurumlarda varken neden özellikle sizi tercih etmeliler?
Öğrenci ve veliler değil mi?
Evet.
Ha, birincisi derim ya, cümlenin başında derim ya, hani önce güven sonra eğitim.
Evet.
Eğitim, öğretim. Ha bunun başında bizim kadromuz hakikaten çok güçlüdür.
Hı hı.
Yani buna çok inanıyoruz, çok güveniyoruz.
Evet.
Mesela matematiklerimiz özellikle, hani Eda hocamız, Ethem hocamız ve diğer arkadaşlar da fizikçisi, biyolojisi, kimyası hepsi de kendi branşında uzman arkadaşlardır.
Evet.
Ee, en az beş altı yıllık bir süreçten geçmişler yani.
Evet.
Ha bundan dolayı e, bir de kendi kadromuz olduğu için veliler o konuda e, bize çok güveniyorlar.
Hı hı. Evet, yani burada güven ön planda, güven esastır.
Ha, güven, bir de verilen eğitimin disiplin, kalitesi, bunlar hepsi araştırarak arkadaşlarından veliler birine şey yapan, zaten, zaten Doğubayazıt küçük bir yer.
Çünkü eğitim kadrosu... Evet. Evet.
Küçük bir yer olduğu için bütün veliler, bütün aileler zaten birbirini tanıyorlar.
Evet.
Araştırılıyor zaten bu konuda.
Hı hı. Evet.
Ee, en önemlisi ortamın disiplini, verilen eğitim. Hani kaynaklar olsun, dokümanlar olsun kesinlikle eksik yap, eksik vermiyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu konuda bir sıkıntımız yok.
A'dan Z'ye bütün her şeyle olması gerektiği gibi burada kemik bir kadroyla hizmet verdiğiniz için.
Bütün, evet, daha fazlasıyla hatta batıdaki eğitim sistemi buraya taşımaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani onu diyebiliriz. Mesela başka kurumlar da var.
Ama bizim temelimiz hani öğrenciye bir şeyler vermek değildir. Hem ailevi noktasında hani bir aile ortamı oluşturup bu çocukları öyle yetiştirmek, hem de çocukları belli bir seviye yükseltmektir.
Evet. Evet.
Mesela geçen yıl Ağrı birincisi bizde çıktı, Süzel birincisi.
Hı hı.
Ee, o nazarla zaten o konuda sıkıntımız yok yani.
Evet. Şimdi
Gerek soru çözümlerinden olsun, etüt sistemde olsun, bunlar hepsi belli bir disiplin tarzından devam ediyor yani hocam.
Evet. Şimdi efendim siz de iki yıldır kurucu müdür olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Peki bundan sonra sektörle ilgili, yani bu eğitimle ilgili neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Aynen, bizim farklı planlarımız da var. Hani işte küçük bir yerden geldik, daha büyük bir yere taşımayı düşünüyoruz bu eğitim sürecimizi.
Evet.
Hani önceki planımız mesela sadece bu küçük bir eğitim kurumunda Doğubayazıt'ta kendimizi tanıtmaktır.
Hı hı.
Velilerimizle, ailelerle birebir tanışmaktır.
Evet.
Onlarla kaynaşmaktır. Bize güveni özellikle kazanmasıdır.
Hı hı.
Öğrenci olsun, veli olsun, esnafı olsun, eğitimciler olsun.
Evet.
Allah razı olsun, hakikaten buradaki Kaymakam Bey'de de, valimize de, Milli Eğitim Müdürümüze de bu konuda zaten yardımları esirgemiyorlar.
Onlar da destek veriyorlar size.
Destek veriyor. O konuda sıkıntımız yok. Ama işte bizim kolej planımız var. İnşallah ileriki süreçlerde oraya taşıyabiliriz.
İnşallah İlhan Bey, bu yolda sizlere başarılar diliyoruz.
Hı. Allah razı olsun. Size gelişim çok teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı da çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Allah razı olsun. Size bizi tercih ettiğiniz için Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ağrı Doğu Beyazıt'tan ve sektörün en iyisi Öz Tercih Özel Gelişim Kursu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.